Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle en sevdiğim Kore yemeklerinden birini paylaşmak istiyorum. Bibimbap, karışık sebzeli pilav. Bibimbap, sade pilav, sote edilmiş sebzeler, et ve acı biber sosuyla yapılır. Eğer Strong Girl Bongsoon izlediyseniz, Bongsoon'un annesi An Minhyuk için bibimbap yaptığı sahneyi belki hatırlıyorsunuzdur. Öncelikle malzemelere bakalım. 1 su bardağı pirinç, yarım demet ıspanak, 1 adet havuç, 1 adet kırmızı tatlı biber, 1 adet kabak, 1-2 adet salatalık, 150 gram dana kıyma, 1 adet yumurta, tuz, sarımsak, bal, 1 yemek kaşığı soya sosu, sıvı yağ. Asya mutfağında kullanılan sade pilav nasıl yapıldığını size gösteririm. 1 su bardağı pirinci iyice yıkayın ve suyunu süzdürün. Pişirmeden önce pirinci tencereye ilave edin. 2 su bardağı su ekleyin ve yarım saat bekletin. Suyu kaynamaya bırakın. Su kaynamaya başlayınca tencereyi kapatın ve kısık ateşte 7-8 dakika pişirin. Pilav suyunu çektiğinde pilavı karıştırın ve yine kapatın. Sebzeleri uzun ince dilimler halinde doğrayın. Kesilmiş kabağa bir tutam tuz ekleyin ve karıştırın. Havucu soyun ve uzun ince dilimler halinde doğrayın. Kesilmiş havuca tuz ekleyip karıştırın. Aynı şekilde tatlı biberi de doğrayın.
Salatalığı boylamasına ikiye bölün ve ince yarım ay doğrayın. Kesilmiş salatalığa tuz ekleyip karıştırın. Ispanağı iyice yıkayın. Bir tencerede kaynayan suya ıspanağı ilave edin. Bir dakika haşlayın ve suyunu süzün. Soğuk suyla yıkadıktan sonra elinize iyice sıkın. Bir kasede bir çay kaşığı sarımsak, bir tutam tuz ve biraz susam yağıyla karıştırın. İsterseniz kavrulmuş susam da ilave edebilirsiniz. Sonra kıymaya bir yemek kaşığı soya sosu, yarım yemek kaşığı sarımsak, yarım yemek kaşığı bal, bir çay kaşığı susam yağı ilave edin ve karıştırın. Şimdi malzemelerimiz pişirmeye hazır. Bir tavaya çok az sıvı yağ ekleyin. Sebzelerin suyunu eliniz yardımıyla sıkın ve tavaya ilave edin. Sebzeleri tek tek bir dakika için soteleyin. Marine edilmiş kıymayı tavaya ilave edin ve iyice pişirin.
Bir tavaya yumurtayı kırın ve beyazları pişene kadar 2-3 dakika pişirin. Son olarak bibimbap sosunu hazırlayalım. Bir kasede 2 yemek kaşığı Kore acı biber sosu, 1 yemek kaşığı susam yağı, 1 yemek kaşığı bal, 1 yemek kaşığı su ve 1 çay kaşığı pirinç sirkesi ekleyin ve karıştırın. Pirinç sirkesi yerine beyaz sirke de kullanılabilir. Tüm bibimbap malzemeleri pilavın üzerine ilave edin. Normalde bibimbap büyük bir kasede servis edilir ama evde büyük kaseler olmadığı için bir tabağa koydum. Pişen yumurtayı da pilavın üzerine ilave edip servis edin. Afiyet olsun.
Evet arkadaşlar, bu şekilde bibimbap yapılıyor. Ve yerken yanında bibimbap sosu dökebilirsiniz. Bir de susam yağı da isterseniz ilave edebilirsiniz. Karıştıracağım. Benim en sevdiğim Kore yemeklerinden biri bu. Nasıl olmuş bakalım. Oh, bol bol sebzeli ve acılı. Wow. Çok lezzetli. Ben bunu her gün yerim. Gördüğünüz gibi çok kolay aslında. Çok basit. Yani <clears throat> Kore biber salçası ve susam yağı dışında malzemelerin hepsini marketten alabilirsiniz. Umarım siz de bunu evde deneyebilirsiniz. Ve eğer yaparsınız Instagram'da paylaşın ve beni etiketlemeyi unutmayın. Eğer sizin başka merak ettiğiniz Kore yemeği varsa aşağıya yorumlarınızı bırakın. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere.